Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Birazcık sesim kısıldı sanırım. Neyse, oyunumuza biz hemen geçelim. Ben bugün Colt'la kasmaya çalışacağım. Yani diyelim ki bu videoda sadece Colt kasacağım diyebiliriz yani buna. Şimdi oyunumuza geçelim, turumuza yani. Arkadaşlar, bu arada gösterdiğim koddan bana arkadaşlık atabilirsin. Ben kabul edeceğim. Ama sadece belirli bir süre boyunca kabul edebilirim. Haberiniz olsun. Yani bir kereliğine bir tur oynayabiliriz gibi düşünün. Yani öyle düşünün. Of, öleceğim ya. Videoda değilken çok iyi kasmıştım koltuğu. Of, tam ultisini basarken. Ya tam ultiyi basacaktım. Abicim ilk turdan da yenilmez be ya. Yani ilk turdan da yenilecek kadar şeysem yani ben. Bakayım birilerine arkadaşlık atalım. Bunları tanımıyorum. Kesin kulüpten filandır. Ya da isimlerini değiştirmişlerdir. Neyse, turumuza hemen geçelim yine de. Sesim geliyor mu şu an bilmiyorum ama umarım sessiz modda değildir. Çünkü sessiz mod da ayarlanabiliyor yanlışlıkla. Ve sessiz mod olmasını hiç istemem. Hadi o köle. Ölürsün be. Ha, ölüyor. Miko lazım. Ah, Miko yüzünden öldüm ya. Ona ne güzel arkadaşlık teklif ederdim. Ya tek hesaplaşma bu kadar zor yani. Miko'ya yardım edeyim dedim. Beni çocuk bildiğin yani öldürdü beni yani. Ne yapayım yani şimdi ben arkadaşlar yani. Gitti direkt arkamdan bıçakladı diyebiliriz kısaca. Tekiz ama bayağı güçlü kişiler geldi. Aha, burada işimiz zora benziyor. Ha, şunu öldürelim. Ne? Bu kadar güçlü müydü bu? Oha yani. Arkadaşlar ben böyle kazanamayacağım ya. Bu da seviye bir mi yapsam? Bir dakika, ben en son neyi seviye yapmıştım? Ha, ben Jack'a seviye yapmıştım. Jack bayağı güçlü bana göre artık. Bakalım. Kromatik güçlendirici Jack. Bir enerji patlaması gelir ve 4 saniye boyunca 20 daha hızlı hareket eder. Maç başı kullanım hakkı 3. Kötü. Yenilenme. Etrafında küçük bir alanda engelleri tamir eden maç başına kullanım hakkı 3. Bence gereksiz bir şey. Hiç boş yapmayalım. Tura geçelim.
Hadi başlasın ve turumuz. Hadi. Yeni gelen güncellemeyi sevenler var mı? Kendisi gelmiş oyunumuza. Daha doğrusu sanırım gelecek ama bayağıdır bakmıyorum. Ama gerçekten bu kadar güçlü mü ya? Ben ama Ender, Süper Ender'i hak etmiyor bence. Yani destansı buna daha çok uyar bence. Bir dakika. Daha değil. Hadi öl öl. Gerçekten bayağı iyi yani. Ya Allah aşkına bakın ya, ne oluyor ne oluyor ya. Öf neyse. Zaten bu arada bunun seri seri gelecek, haberiniz olsun. Bu sadece birazcık az olabilir yani. Ama seri seri gelecek yani. Abla atmıyorsun derseniz unutmuş olabilirim. Yani unuttuysam söyleyebilirsiniz lütfen. Söyleyin. Çünkü ben çok hızlı unutuyorum. Adamların seviyelerine bak, ben bunları nasıl yeneceğim? Neyse şu şeyin yakınına zıplayayım da. Hadi hadi. Hadi hadi öl öl öl. Öf ya. Ama adam çok güçlü. Ne yapak biz de yani? Vere vere oyundaki en güçlü karakteri veriyorsunuz abi ya. En güçlü değil de bayağı seviye yapmış, full seviye veriyor. Benim seviyem daha 7. Ne yapayım yani? Acaba Jack'a mı artık her şeyi biriktirsem ya? Nita'dan vazgeçip Jack'a mı biriktirsem geçsem? Nedir işte? Kaçtım. Onun yanına gideceğim değil mi? Tamam. Ama onun... Boşuna mermi çok harcamayacağım bu sefer. Aa bak şimdi oraya gidersem uzaktan vurmalı oldukları için beni hemen öldürürler. Ben ne yapacağım? Hadi hadi öl. En çok sevindim. Neden biliyor musunuz? Çünkü ultisi hızlı doluyor. Arkadaşlar ultisi hızlı dolan karakterle işiniz çok kolay olur. Yani neredeyse size bir şey yapamazlar. Öyle düşünün. Bak. Bak burada ne varmış? Draco varmış. Ultisi hızlı doluyor. Zaten bu karakterin taktiği bu. Ultisi hızlı doluyorsa siz diğerlerini halledersiniz yani. Düşünün öyle.
Mesela bu Jackson bana göre ultisi hızlı doluyor. Ultisi hızlı dolduğu için onunla iyi oynayabilirim. Taktik bu. Direkt ultisi hızlı dolanları seçin. Anladınız mı? Ultisi hızlı dolmayınca bana böyle yapamıyorlar gibi geliyor. Altın var, ne varsa var. Bizde hiçbir şey yok abi. Yani bize gelmeyin işte. Hadi. Ya bunun ama mermisi yavaş da olsa da ultisi hızlı dolduğu için oyunu yapabiliyorsun. Mesela bak 3 tane birden vuruyor. Öf ya. Adamların hepsi birlikte dolu. İşte bak böyle biri ama yakından vurmalı. Yakından vurma olmasa hepsi dalsa bile yenemezdim. Çünkü uzaktan vurmalar genellikle böyle yan falan yapıyor. Bakalım Süper Ender geldi. Taktik bu arkadaşlar. Taktiğimiz bu. Bu taktikten başka bir şey denemeyin boşuna. Bir dakika profilimi değiştireceğim. Jax nerede? Heh, Jax'i seçeyim. En sevdiğim karakter Nita, acaba değiştirsem mi ya? Bana Jax daha iyi gelmeye başladı abi ya. Jax'i seçecek. Bence Jax'i seçecek ya. Nita'dan ne kadar hızlı döndüm görüyor musunuz? Jax bana daha güçlü gelmeye başladı. Sünger Bob şeyleri de var. Hiçbir tane bile ünvanım yok. Ünvanlar her savaşçı için 10 ustalık seviyesinde açılır. Aşamalı sezondur etkin. Neyse. Turumuza geçelim. Yani full Jax yaptım kendime. Bir tane Sünger Bob var. Ondan da herhalde bir şey olmaz değil mi? Ama arkadaşlar taktiğimiz bu. Hızlı süperi hızlı dolanma seçin. Taktik bu. Yani nasıl iyi oynuyorsan falan değil. Süper hızlı doluyor diye. Tamam mı arkadaşlar? Ben de bunu size tavsiye ediyorum. Hadi öl öl öl. Bakın gördünüz mü, canım az olmasına rağmen adamı yendim. Çünkü süperi hızlı dolan bir karakter. Gördünüz mü? Aslında süperle ilgisi yoktu. Mermisi ne kadar yavaş dolsa da yani iyi bir karakter. Hayır. Abi nasıl yenildim be? Abi ben nasıl yeniliyorum Allah aşkına, biri bana söylesin ya. Abicim ben nasıl yenildim? Biri bana anlatsın ya. Gerçekten. Neyse. Turumuzu geriden geçelim.
Arkadaşlar. Ben size her zaman Jax'ı öneririm. Nita'yı öneririm. Başka karakter önermem yani. Ben bunları çok iyi bulduğum için öneriyorum. Ah, hazır kurban bulduk. Kendin durarak öyle kazanabileceğini sanıyor. Seni bulur Jax. Seni. Sonra Jax. Bu arada Edgar'ı yenebilen tek karakter bana Jax geliyor. Bence de Jax. Çünkü o da böyle yuvarlak vuruyor. Bir Edgar yanına atladı da hızlıca yenebiliyor. Baksanıza bunu bile yeniyorum. Süper Ender olması sence biraz saçma mı? Bir dakika, Süper Ender miydi ya? Neyse bundan uzaklaşayım. Şu an yakın değilim ona. Şu an yakınlaşacağım. Hadi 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 hadi. Anam. No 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 no. Hayır. Tam ultiyi basacaktım. Of be. Of of. Neyse bir tur daha oynayalım arkadaşlarımız. Acaba oynamasak mı ya? Neyse arkadaşlar ben Stu'ya biriktiriyorum. Yengeç Restoran'da 3000'lerde param var. Bakayım yeni bir şey satın alabiliyor muyuz? Hemen bir şey satın alırız belki yetiyorsa paramız. Yetiyorsa hemen alırız. Bakalım yeten var mı acaba? Aa, ben bunu almayı unutmuşum. Hazır sizlerle birlikte alayım bunu. Neye gerekli oluyor? He. Sanda gibi karakterlere göre ama bende bunlar var. Bu teklifi satın almasın. Bu teklifi bilmiyorum. Neyse. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bir dakika. Ben bir gün şey videosu yapmayacak mıydım? Jax'ı seçtim ben yanlışlıkla. Allah'ım benim ben kafamı. Ben bir gün boyunca ne yapacaktım abi yani? Koltuğu oynayacaktım sadece. Öf, unuttum, özür dilerim arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bu videomuz böyleydi. Hepinizi seviyorum. Bay bay. He bu arada abone olmayı da unutmayın he.